Ünlü şarkıcı hayatını kaybetti. İngiltere'de virüs nedeniyle can kayıpları artmaya devam ediyor. Son olarak hayatını kaybedenler arasında Nijerya asıllı ünlü rapçi TY'nin de olduğu ortaya çıktı. Gerçek adı benchijioke olan rapçinin tedavi gördüğü hastanede 47 yaşında yaşamını yitirdiği menajeri tarafından doğrulandı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.